Menderes idam edilebilir mi? Sağlığına tekrar kavuştu mu, kavuşmadı mı diye. Sedat Tavat isimli bir profesörün başkanlığında dört, yedi sekiz tane akademisyen, tıpçı, profesörden, doktordan oluşan bir tıp heyeti tarafından muayene ediliyor. Yassıada'da, tutuklu olduğu odada. Muayene yapıldığı sırada arkadaşlar idamına dört buçuk saat var. Yani yaklaşık öğleden sonra saat iki buçuk sularında idam edildiğini düşünürsek demek ki sabah on suları muayene yapılıyor. Şimdi bu, bu konularda benim en fazla içime dokunan detaydır. Kaynak yedi Ocak iki bin yedi tarihinde Murat Bardakçı'nın Sabah gazetesindeki köşe yazısı da sergilenen belgeler yani. Murat Bardakçı bunu belgesiz, dayanaksız, kendi kafasından bir uydurma olarak dile getirmiyor. Merak edenler arşivden bulup ayrıntısını görebilir. Peki nedir bu çok can yakıcı detay? Muayeneye prostat muayenesini de dahil ediyorlar. Gazete o gün ve takip eden iki bin yedi tarihli Sabah nüshaları özellikle tıp otoritelerinden iki yüz kişiden fikir almıştır. Yani bu şartlarda prostat muayenesi de yapılır mı? Bu normal midir? Prosedürde yeri var mıdır? Protokolde, tıp protokolünde, muayene protokolünde yeri var mıdır diye hepsi diyorlar ki yok, böyle bir şey, alakası yok. Nereden çıktı? Tıp uzmanı doktor olmaya gerek yok. Bunu düz mantıkla da görebilirsiniz. Zaten idam cezası verilmiş, onaylanmış, bütün yollar tıkanmış. Bu dünyada daha topu topu yaşayacağı dört beş saati olan bir insana niçin prostat muayenesi yapılır? on kişiden fazla insanın ortasında. Özel olarak paravan arkasında bir doktorun başında falan da değil. Menderes yalvarıyor çocuk gibi. Onurlu bir insan. Diyor ki rica etsem bunu yapmasak falan, diyorlar sus, sesini çıkarma. İblis diyorum ya, hakaret etmiş olmuyorum. Bunu gavur da olsa insanlık sıfatına az çok sahip olan kimse yapmaz arkadaşlar. Bunu yapması için insanın, bunun yapılmasını istemesi için insanın biyolojik olarak, fizyolojik olarak insan görünümüne sahip, iç dünyası itibarıyla bir iblis olması lazım. Ve yapıyorlar. Prostat muayenesi yaptıktan dört buçuk saat sonra da götürüp o insanı idam ediyorlar. Ayrıca detayına geleceğim. Yani idam edilmiş olmak tek vahşet, tek şenaat değildi. İdamından önce de esasen idamından sonra da cesedine yapmadıklarını bırakmamışlar.
Yassıada'dan İmralı'ya kendisini götüren jandarma botuna idam sehpası kuruluyor arka sahanlığına. Çünkü bazı insanlar devreye girebilir, etkileyebilir, Menderes'in idamını son dakikada durdurabilir, tehir ettirebilir falan diye. Eğer böyle bir şey olursa telsizimiz arızalıydı, mesajı alamadık falan gibi bir mazeret üretilecek. İmralı'ya götürülmesi beklenmeden daha denizin üstündeyken yolda jandarma botunun arka kıç sahanlığında bağışlayın kurulmuş olan sehpada idam edeceklerdi. Bu kadar gözü dönmüşlerdi. Bu kadar iblislerdi.